Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hizmet Rehberi. Evvela hem o zat hem sizler biliniz ki ben Risale-i Nur'un hizmetkarıyım ve o dükkanın bir dellalıyım. Risale-i Nur ise arş-ı azama bağlı olan Kur'an-ı Azimüşşan ile bağlanmış bir hakiki tefsirdir. Benim şahsımdaki kusurat ona sirayet etmez. Tarihçe. Ehl-i hakikatin bir kısmı nasıl ki ismi Vedud'a mazhardırlar ve azami bir mertebede o ismin cilveleriyle, mevcudatın pencereleriyle vacibül vücuda bakıyorlar. Öyle de şu hiç ender hiç olan kardeşinize yalnız hizmeti Kur'an'a istihdamı hengamında ve o hazine-i binihayenin dellalı olduğu bir vakitte ismi Rahim ve ismi Hakim mazhariyetine medar bir vaziyet verilmiş. Bütün sözler o mazhariyetin cilveleridir. Evvela hem o zat hem sizler biliniz ki ben Risale-i Nur'un hizmetkarıyım ve o dükkanın bir dellalıyım. Hem o zat hem sizler biliniz ki ben Risale-i Nur'un hizmetkarıyım ve o dükkanın bir dellalıyım.
<clears throat> Bir cümlesi var değil mi? Hizmetkarlığı makamata tercih edenlerdeniz yani.
Makamata tercih edenlerdeniz.
Hizmetkarlığı makama tercih etmek. Yani dine hizmeti fıtrilik bir, safilik iki, hasbilik üç. Fıtrilik içerisinde, safilik içerisinde, hasbilik içerisinde götürmek. Bu yol daha selametlidir. <clears throat> İnsan bir işin önünde giderse, nazarlar ona çevrilirse, insanın fıtratındaki <clears throat> en zayıf noktalardan birisi şöhret hissidir. Riyaset hissidir. Kendini cemaatin fevkinde, önünde ve ilerisinde görmek. Bundan vartı olabilir mi? Olur.
Olabilir.
Bütün insanların teveccühü size olursa ala küllal insanın içinde bazı hisler depreşebilir mi? Depreşebilir. Ama hizmetkarlık ne kadar fıtri, ne kadar güzel. Bak. Tekellüften ari.
İzafet yok. Yani <clears throat> hulusiyete medar hizmet iman ve davayı Kur'aniye'de bu ölçüyü esas almak lazım. Hizmette en ileri, en önde, ücrette de en geri.
Evet.
Hizmetinin karşılığında maddi, manevi hiçbir şeyi beklememek.
İn ecriye illa alallah.
Yani ecrini, ücretini sadece Allah'tan beklemek. İşte peygamberlerin yolu bu. Peygamberler ümmetlerinden bir şey istememişler, bir şey beklememişler. Bizim ecrimiz kime aittir?
Allah.
Allah'a. Allah memnun olsun, Resulullah takdir ve tahsil etsin, kafidir. Şimdi tabii böyle Cenab-ı Hak o hizmet ruhumuzu ateşlendirsin.
Amin.
Yani istikamet içerisinde hizmet. Yine akış var, yine hamiyet var, yine gayret var. Fakat böyle sivrilip kendini görmek ve göstermek manası yok. Bu manaya mutabık hareket edersek inşallah hizmetimiz, gayretimiz daha fıtrı olur. Daha hasbi olur. İnşallah ayağımız kaymaz. Onun için <clears throat> hizmetkarlık manası. Hizmette ileri, ücrette geri. Fıtri, hasbi ve samimi hizmetkarlığı istikametle, hulusiyet ve saffetle devam ettirmek. Cenab-ı Hak bu meşrefte bizi yoğunlaştırsın. İstikametten ayırmasın. Evet.
Hem o zat hem sizler biliniz ki ben Risale-i Nur'un hizmetkarıyım ve o dükkanın bir dellalıyım. Ee, hizmetkarlık deyince abi hizmet rehberi dokuyoruz ya. Yani bu hizmet rehberinin herhalde hazırlanmasının bir sebebi de bu değil mi?
Evet. Şimdi <clears throat> marifete medar bilgiler, yani şöyle düşünün. Trenlerin vagonu var ya.
Evet.
Mesela trenin yirmi tane arkada vagonu var. Yani hayal sinemasında düşünelim yani. yirmi vagon, içinde de hep mücevherat var.
Altın dolu.
Altınlar, yakutlar, mücevheratlar. Biraz daha büyütelim, iki yüz tane vagon. Hepsi mücevheratla dolu. E bu bir menzilden alınacak, diğer menzile gidecek, götürülecek.
Götürecek.
Hakikat ve marifet o trenin vagonlarındaki mücevherat gibidir. Ama treni bir menzilden diğer menzile götürmek için de ne döşemek lazım? Ray döşemek lazım. Eğer ray olmazsa o vagonlar ne olur?
Allah.
Yıkılır, dökülür, paralanır ve parçalanır. İşte hizmetle ilgili düsturlar o hakikat ve marifet şeyinin, efendim, vagonlarının istikamete ulaşması için döşenmiş ölçülerdir. Mihenk taşlarıdır. Bunlar çok önemli yani.
Evet.
Evet. <clears throat> Vusul için usul lazımdır. Evet. Bu bir kaidedir. Usul için usul lazımdır.
Usul gerekir.
Ha. Usul olmadan usula ulaşmak zordur yani. Yani ray döşeyeceksin, sonra treni yürüteceksin. Demek hizmette ifrat ve tefrit cehenneminden bizi muhafaza eden bu ölçülerdir. Bu ölçüleri hakimane anlar, yaşar, fiiliyata dökersek inşallah hizmetlerimiz dökülmez. Yani hizmet dökülür mü? Burada simgesel konuşalım. Hizmet dökülür mü? Dökülür. Neyle dökülür? Enaniyet döker. Ya, ekabirlik döker. Gurur döker. Ya. Uhuvvete ihanet döker. Ya. Şahsiyetçilik döker. Maddi menfaat döker. Hiddet, infial ve şiddet ne yapabilir? Dökebilir. Demek ki itidal üzerine istikamet Müslümanın dünyasında farz daimidir. Daimi bir farz istikamet. Allah istikametten saptırmasın, ayırmasın.
Ayırma.
Onun için <clears throat> sair-i selamete giden yol itidal üzerine geçer. İfrattan ve tefritten kendimizi ne yapmak? Muhafaza etmek. İşte bu muhafazaya yardım edecek ölçüler, mehenkler nedir? Bu hizmetteki düsturlardır.
Hizmet rehberi.
Onun için bu hizmet düsturlarını da çok hakimane okumak, anlamak, o düsturlar çerçevesinde yürümek lazımdır ki ifrat ve tefrit manasındaki sıkıntılar ve sancılar yaşanmasın yani. Evet.
Evet. Bir de o dükkanın diyor dellalıyım.
Evet.
Dellallık tebliğe mi bakıyor?
Evet, tebliğe bakıyor yanında. Evet. Neşri esrar-ı Kur'an'ı bakın. Kur'an hakikatlerini neşretmek. Peygamberimiz buyuruyor Aleyhisselam, bir belde diyor, Ağzıyla beraber, lebelep derler ya, Anadolu'da bir tabir vardır. Ağzıyla beraber silme, evliyalarla bir belde ağzıyla dolu, evliyalarla olmuş olsa bile, dolu olmuş olsa bile, eğer o beldeden tebliğ kesilirse, hadis bu, belalar sel gibi üzerinize yağar. Demek tebliğ kayyum değerdir. Ya, asla ihmal edilmemesi değer, gereken değerdir tebliğ. Bak, tebliğ ruhları ayağa kaldırıyor. Tebliğ hamiyetleri ateşlendiriyor. Bak, şimdi <clears throat> hani bazen lokantalar vardır, kendin pişir kendin ye, değil mi? İşte bir gün belki Hasan Hoca bizi oraya götürür, oraya sen ispatla fiilen görürüz. Ha. Şimdi bakıyorsun orada adam getirdi efendim kebabı, kebap bakıyorsun kül kapalı, örtülü. Değil mi? Böyle üzerini örtmüşler. Sonra kebaba koyarken hemen üzerini şey ediyor, şöyle bir sallıyor veya azıcık körükle bakıyorsun şey etti.
Sallıyor.
Ateş Ateş çıktı.
ortaya çıktı.
Ateş hararetiyle yakmaya başladı. Kebap pişti. İşte tebliğ o küllenmiş olan şeyleri efendim közleri mi diyelim?
fıtratları, Közleri,
E, közleri, o kömürleri nasıl ona böyle vuruyorsun şey, körüklersen ateşlendirdiği gibi tebliğ de bir derece rehavete girmiş, tembelleşmiş ve hizmetin devamı noktasından sıkıntılı ve sancılı insanların himmet ve hamiyetinin neyi oluyor?
körükle,
Körüğü oluyor. Bak. Aşk-ı İslamiyet davayı ruh, davayı Kur'an'ı ayağa kalkıyor. Onun için <clears throat> yani işte bu cihette sohbetlerin ayrı bir yeri var, ayrı bir konumu var. Yani mesela bu tefsiri evinde okursun ilimdir. Ama cemaata beraber okursan hem ilimdir, hem tebliğdir. Hem davayı Kur'an'ın hakikatlarını tamimdir. Hem tebliğ manası, hem tedris manası, hem mücahede-i maneviye manası, hem ilimdir, hem hikmettir, hem marifettir, hem de rehavete girmiş fıtratları uyandırma manasında körüktür yani.
mücadele imaniye, Evet.
Körüktür. Bu noktayı ihmal etmemek gerekiyor. Yani elimizden geldiği kadar her insanın tebliğe medar bir çevresi vardır. Yani hakaikin ismi babadır, amcadır, dayıdır, yeğeni vardır, kardeşi vardır, abisi vardır, akrabaları vardır. Hiç olmazsa küçük daireden <clears throat> büyük daireye kadar bu tebliğ ve bu dellallık manasını ifa ve icra etmek hele bu asırda lazım ve elzemdir.
Bak, e, susmak cinayettir. Konuşmamak cinayettir. Hakikati bildiği halde, o hakikatin tamimine zaruret olduğu halde, o manaya muhataplar muhtaç olduğu halde susmak, şeytanın şeyine, faaliyetine kuvvet vermek gibidir. E, alimler konuşacak, fikir adamları konuşacak, hamiyetli insanlar ayağa kalkacak. Bu hizmet-i iman ve davayı Kur'aniye ta son nefese kadar devam etsin. Bu cihette hepimizin derecesi nispetinde bir sorumluluğumuz, bir görevimiz vardır. Tebliğ, hizmet-i iman ve davayı Kur'ani'yi iki şekilde. Biri hal diliyle, hal, ikincisi de kal diliyle. Uzun vadede hal kalden daha önemlidir. Yani insanlar lafızlardan ziyade bakıyor, izliyor.
Yaşıyor mu, yaşamıyor mu?
Yaşıyor mu, yaşamıyor mu? Bak. Şimdi bir insan konuştuğunu yaşar, yaşadığını da konuşursa o Müslüman yaşayan bir hakikat olur.
Ya.
İşte Haza Muhammed, işte Müslüman böyle olur. Onun için İslam tarihine bakıyoruz değil mi? Bakın yani dünyanın uç köşelerine, değil mi? Ta Endonezya'ya, Uzak Doğu'ya kimler İslamiyet'i götürmüş? Bak, tüccarlar.
Ya.
Doğru tüccar. Ya, sadık insanlar. Ya bak ya. İslamiyet'in güzelliğini hayatında fiilen sergileyen insanların eliyle İslamiyet bütün dünyaya ne olmuş? Tam olmuş. Onun için konuştuğunu yaşamak, yaşadığını konuşmak. O zaman yaşayan bir hakikat oluyor insan. Ama e, sözü böyle, ameli tam ters. O zaman da Allah korusun sıkıntı oluyor.
Allah muhafaza.
Onun için <clears throat> tebliğ ümmeti Muhammed'e farz-ı kifayedir. Alimlere tebliğ farz-ı ayn'dır. Bu asırda tebliğ muzaaf, kat kat farz. Çünkü insanların bir kısmı dinden, maneviyattan, İslamiyet'ten uzaklaşmış. Çevrede İslam'ın güzelliğini gösteren ayna misal zatlar da azalmış. E işte paradır, maddedir, varlıktır, siyasettir. Efendim, şudur budur. Tabiri caizse şeytanı taşlamaktan Kabe'yi tavafa vaktimiz de kalmadığı için özellikle iman hakikatlarını, çünkü kayyum değer imandır. İman hakikatlarını efendim nasıl tebliğ edeceğiz? Aklı ikna etmek, kalbi de işba etmek, kalbi de doyurmak.
Aklı ikna etmenin yolu da nedir? İlimdir, mantıktır, muhakemedir, delil ve hüccettir. Delille konuşmak, ilimle konuşmak, mantıkla konuşmak, muhakemeyle konuşmak. Peygamberimiz buyuruyor Aleyhisselam, eğer ben ahir zamanda Deccal gelecek ya, eğer ben diyor Deccal'a yetişmiş olsaydım ona ilimle, fikirle, delille, hüccetle, mantık ve muhakeme ile cevap verirdim. Bakın bu Peygamberimizin ölçüsü.
Allah.
Bak, medenilere galebi çalmak ikna iledir, icbar ile değildir.
İkna iledir.
İcbarla olmasa da bu asırda. Korkutmakla da olmaz. Asar-ı Bediye'de bir cümle var. Korkutmakla, çekindirmekle de olmaz. Kalplere sevdirmek, imanı sevdirmek, İslam'ı sevdirmek, İslam'ın güzelliğini de evvelen bizzat nefsinde fiilen yaşamak ve yaşatmak. Yani bu nokta fevkalade önemlidir. Ee, yoksa Allah korusun perde olma tehlikesi, vartası var mıdır?
Allah muhafaza.
Vardır yani. Ya. Ya bak, senin yüzünden diyor bak. Yani kötü bir ayna olduğun zaman ya, ya, sendeki kötülüğü adam ne yapıyor? İslam'a mal ediyor. Adamda ciddi bir muhasebe yok, murakabe yok. İşte Müslümanlar böyle diyor. Bak, yani bir kişinin hatasından dolayı bütün Müslümanları adam tezif ve tahkir ediyor, aynı kefeye koyuyor. Halbuki yani, yani İslam'ı nefsinde bizatihi yaşamak. Onun için İslamiyet aynadarlıktır. İslamiyet aynadarlıktır. Ya. Perde olmamak. İslam'ın güzelliğini hayatında fiilen sergilemek. Bu mesele çok önemlidir yani. Yani insanlar, bakın, insanlar ne zaman fedakar olur, fedai olur? Bak, bak. Emniyet bir, sadakat iki, yüksek hamiyet üç ve doğruluk. Bak, bir insan, bakın, şimdi şöyle ifade edelim. Mesela ben uçakta gidiyorum, değil mi? Birisi yanımda oturdu. Selamun aleyküm selam. Daha ilk defa. İki dakikadır beraber oturuyoruz. Bununla eskiden bir mazimiz yok. Dostluk bağımız yok.
Evet.
Özel hatıralarımız yok. Yanımda oturdu. Sen içindeki hamiyetini, gayretini, dava ruhunu buna hemen töker misin? Anlatır mısın?
Yok. Sırlarını açmaz.
Sırlarını açar mısın?
Yok.
Bak burada bir kanun var.
Herkes için geçerli bir kanun. İnsan bak gönül dostuna sırrını açar. Bu bir. İnsan gönül dostuyla meşveret eder. Gönül dostu insanın içine inşirah verir. Firdevsi bir cennet gibi insanın içinde bir açılım olur. Emin olmadığına içini açmazsın. Emin olmadığına sırlarını da vermezsin. Bak, bu hakikat Kur'an'la beşer arasında da aynen caridir. Ya. Ya. Aynen. Ne kadar halis, ne kadar hasbi, ne kadar latif, ne kadar nurani, ne kadar müttaki olursan, günahlardan kaçınırsan, Kur'an'la o kadar içini sana açar. Mukabele sırrı. Şimdi bakın işte güneş, şu da ayna. Şimdi güneşle ayna arasında bir mukabele sırrı var mı?
Var.
Bir inikas sırrı var mı? Var. Ama bu inikas sırrının külliyete çıkması, ziyadeleşmesinin birkaç kanunu vardır. Birincisi nedir? Bak ya, ayna şeffaf olacak. Parlak ve latif olacak. Bu birinci kanun. Güneş doğdu, ayna sipsiyah, kapkara. Yansır mı? Yansımaz. Güneşin nuraniyetinin, ışığının ve parlaklığının yansımasının şartı aynanın taharetidir. Temizliğidir. Yani ittikadır. Günahlardan kaçınmaktır. Bu bir. İkincisi, güneşin feyzinden külli istifade ve istifaze etmenin de yolu aynanın çapıdır, çapı. Allah çapımızı büyük.
Büyüklüğü.
Allah çapımızı ne yapsın?
Büyütsün işte.
Büyütsün ya. Çap. Üçüncüsü de mukabele sırrıdır. Veçhini kur, tam çevirmek.
Tam çevirelim. Yan dursa azalıyor.
Olma, yan olmaz yani.
<laughs>
İşte ekranda yan durdu mu ne olur? Efendim, olmaz yani. Yüzünü çevirdi mi olmaz. Tam mukabele sırrı. Yani Kur'an'ın envar, esrar ve hakikatına tam gönlümüzü açıp mukabele edersek bir. Hmm. Çapımızı büyütürsek iki.
Ki
Çap neyle büyür? İlimle büyür. Hmm. İlim, tetebbuat ile, gayretle okumakla, hmm.
okumak.
okumaktaki ciddiyetle, Hmm. bak, ha, ciddiyetteki ısrarla. Şimdi kadın şu kadar bir hamuru alıyor, merdane mi diyoruz buna? Evet. Merdaneyle vuruyor, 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 açıyor. Bak, işte efendim, Güllüoğlu baklavasını yapıyor.
Açılmadı mı?
Kaba ekmek oluyor.
Kaba ekmek oluyor. Aynı kanun yani. İstatların açılımı, mütalaa, müzakere, tetebbuat ve fikri yoğunluk, zihnini tahsis etmek, zamanını envar ve esrar-ı Kur'aniye ne yapmak? Ya, yoğunluk, derse, dersine ciddi çalışmak.
Dersler, derslerinde ciddi çalışma.
Bir de tabii feyze medar güzelliğin altında ittika güzelliği vardır.
Günahlardan
Günahlardan kaçınmak. Kur'an ne diyor? Hüden lil muttakin. Kur'an kim içindir?
müttakiler için.
Müttakiler içindir. Allah indinde en şerefli, en müttakidir. Bir Müslüman ne kadar müttaki olur, günahlardan kaçınırsa Allah indindeki onun kadr ve kıymeti, itibar ve şerefi de daha ziyade tezahür ve tecelli eder.
İnşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.